Koşan Nehir. Yazan Mehmet Demirel Babacanoğlu. Seslendiren Ayşegül Yıldırım.
Horozlar ötüyordu. Bay Çilpirti eşini, çocuklarını uyandırdı. Hadi çabuk olun, hava ısınmadan tarlaya varalım. Bayan Çilpirti ve çocuklar çarçabucak hazırlandılar. Bay Çilpirti at arabasını hazırladı. Bindiler. Tarlanın yolunu tuttular. Yollar tozlu, iki yakası çalılıktı. Murt, püren, kekik, nane kokuları geliyordu. Sabahın ince serin yeli çilpirtileri okşadı. Birbirlerine bakıp gülümsediler. Tarlaya vardıklarında güneş dağların arkasından yükselmişti. Arabadan indiler. Bostan fideleri toprağın yüzünü örtmek üzereydi. Sevindiler. Bostana 2-3 kez daha su verdiler mi bostan çiçeğe duracak, erginleşip yetişecekti. Bay Çilpirti satacak, oğlun düğünü yapacak, kızını evlendirecekti. Tarlayı baştan sona gezdiler. Yabancı otlarını temizlediler. Şimdi bir de su verdik mi? Tamam dediler birbirlerine. Doğru koşan nehre gittiler. Su alıp tarlaya vereceklerdi. Bir de ne görsünler? Nehir mehir yok ortada. Çilpirtiler şaşırdı. Nehir nerede, nehir nerede diye bağırdılar. Ama nehir yoktu. Yitip gitmişti bir yerlere. Görünmüyordu. Hep birden nehri aramaya başladılar. Bay Çilpirti nehrin akağında akbeyaz uzun bir sütun gördü. Bayan Çilpirti çocuklarını çağırdı yanına. Bakın bakın, bu akbeyaz şey nehir olmasın dedi. Olur olur dedi Bayan Çilpirti. Olur olur dedi çocuklar. Akbeyaz şeyi iyice incelediler. Kulaklarını dayayıp dinlediler. Akbeyaz şeyin içinden su gürültüyle akıyordu. Bayan Çilpirti su diye bağırdı. Evet evet dedi çocuklar, su. Bay Çilpirti bir daha dinledi akbeyaz şeyi. Evet dedi. Suyun ta kendisi. Koşan nehir bu. Nehri çuvala koymuşlar. Nehir mi değil mi denemek için yanlarındaki çiviyi akbeyaz çuvala batırdılar. Su göklere fışkırdı, güngüldedi. Hepsi birden nehir bu nehir diye bağırdı. Ne yapacaklarını şaşırdılar. Ürküye kapıldılar. Sonra toparladılar. Koşan nehir düne kadar açıktan açığa akıyordu.
Çuvala koymuşlar. Nasıl koymuşlar bu koca nehri diyordu Bay Çilpirti. Bayan Çilpirti koyarlar koyarlar bey dedi. Şimdi bu dünyada olmayan şey yok. Her şey oluyor. Genlerle oynuyorlar, elmayı armut, armudu erik yapıyorlar. Cinsiyetleri bile değiştiriyorlar. Koşan nehri mi çuvala koyamayacak? Bay Çilpirti aklım almamıştır. Cin mi var, şeytan mı var? Durmayalım burada. Hemen gidelim. Komşulara haber verelim diye bağırdı. Hep birlikte köye gittiler. Komşulara amanın komşular koşun, koşan nehir yok dediler. Komşular çarçabuk toplanıp hep birden geldiler, akbeyaz sütunun başında durdular. Nehir mehir görünmüyordu. Kocaman uzun bir çuvalın içinden koşuyordu nehir. Nasıl böyle kocaman uzun bir çuvalın içine koymuşlar koşan nehri? Şaşırıyorlardı. Korlar, öte bile geçerler, bu ne oldu belirsiz insanlar dedi komşular. Bu böyle giderse bir yudum su bile bulamayacak. Komşular tarlanın ortasında topladılar. Karar verdiler. Çuvalı yırtıp nehri çıkardı. Kimi kazmayı, kimi küreği, kimi tahrayı, kimi orağı, kimi değneği alıp nehrin çuvalına vurmaya başladılar. Çuval kesildi, parçalandı. Nehir özgür, mutlu, gülerek gür akmaya başladı. Çok geçmeden nehri satanlarla alanlar geldiler. Nehri yeniden çuvalın içine sokmaya çalıştılar. Komşulara da gözdağı verdiler. Buradan bir tas su bile alamayacaksınız. Koşan nehri ağababalarınız sattı bize. Su bizim oldu. Bir daha böyle şeyler yapmayın sakın. Çok fena olacak. Savaş bile çıkacak. Hepiniz öleceksiniz. Komşular kara kara düşünmeye başladılar. Bay Çilpirti doğruldu. Bayan Çilpirti doğruldu. Orada bulunan herkes doğruldu. Çocuklar da doğruldu. Göklere doğru uzandılar. Genişlediler iyice. Kapladılar bütün tarlayı. Kazma, kürek, değnek, sopa salladılar. Ölümden öte yol yok dediler. Koşan nehri satanlarla alanların üstüne yürüdüler. Sizi burada görmek istemiyoruz dediler. Bir iki saat çarpışmadan sonra nehri kurtardılar.